Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlere dünyanın en çok kendi kafesini seven bebişlerini tanıştırmak istiyorum. Bir önceki videoda göstermiştim. Bir pet shop'tan sahiplenmiştim bunları. Sahiplerini bir taşındığı için bırakmışlardı ve ben almıştım. O videonun altına yorum yapmışlar sahipleri. Siz de girip bakarsınız. Kuşlarımızın adı Lokum ve Badem'miş. Yaklaşık 2 yaşlarında bu kuşlar. 2023 Kasım'da yavru olarak almışlar. Ben biraz daha yavru olduklarını düşünmüştüm. Maalesef inanılmaz şekilde korkan kuşlar. Şu anda da görüyorsunuz. Ve kafeslerinden asla çıkmıyorlar. Kafeslerini şimdi size göstereceğim. Bir çeşitli dizaynlar yaptım kafesine ama kafesinin üst kapağı komple dışarıda. Ama ona rağmen kafeslerinden asla çıkmıyorlar. Çıksalar bile biraz bu tünekte vakit geçiriyorlar. Bakın bunlara bir tünek koydum buraya. Bak tekrardan göstereyim korkmazsa. Gel bakalım gel. Bak tekrardan nasıl koşuyor bak. Gel bakalım. Bak şuraya koyayım. Bak bak kendi kafesine koşuyor. Kuş dediğin nedir? Dışarı çıktın mı özgür olduğu için gidip perdelere, avizelere, oraya buraya atlaması lazım. Ama bu kuşlar fırsatını bulur bulmaz kafeslerine koşuyorlar. Bir çeşit, bir şekil koşullanma diyebiliriz buna. Bu konu için üzgünüm. Zamanla alıştırmamız gerekiyor. Biraz benim de onların da açıkçası zamana ihtiyaçları var ve inanılmaz korkaklar. Aslında böyle ısıran, insandan korkma potansiyeli olan kuşlar değil. Bakın görüyorsunuz. Temasa giriyorlar. Ama kafes dışarısına çıktıklarında ya da ben onlara doğru eğilip konuşmaya başladığımda bir anda nefes nefese kalıyorlar. Normalde biraz uzaklaşayım şöyle 10 metre hemen nefesleri normal zamana dönüyor. Gerçekten ilginç diyebilirim. Şimdi ben neler yaptım onları göstermek istiyorum size. Bu geçici bir kafes. Bu getirdiğim kafeste hatırlıyorsunuz. Bunu birazcık daha kuşlar için yaşanabilir hale getirdim. Ve size de bir örnek video çekmiş olacağım. Ve sizler de belki kendi kafeslerinizde bu uygulamayı yapabilirsiniz. Şimdi değişimlerden başlayalım yavaş yavaş. Öncelikle kafesin dışındaki tülden başlamak istedim. Çünkü tül kontrollü bir şekilde tırnak bakımı yapılmayan tüm kuşlarda bazı problemler yaratıyor. Kuşların ayakları tüllere takılıyor, tırnakları takılıyor ve ayak kayıpları, uzuv kayıpları, tırnak kanamaları meydana gelebiliyor. O yüzden onun yerine ben streç film kullanıyorum. Hiçbir şey de koymayabilirsiniz ama bu muhabbet kuşları inanılmaz yaramazlar. Bir sultan papağanından bile daha fazla şey çıkartabiliyorlar size. Çöp çıkartabiliyorlar, toz çıkartabiliyorlar. Özellikle yem kabuklarını çok savuruyorlar arkadaşlar. O yüzden ben streç kullanıyorum. Şu ana kadar bir sorun yaşamadım. Şimdi plastik tüneği vardı hatırlarsınız bir önceki videoyu izleyenler. Onun yerine ahşap bir tünek taktım. Hatta onunla alakalı bir gelişme var. Göstereceğim. Bir tane dinlenme tüneği taktım buraya.
Yemliğini akıllı yemlikti. Bunun yerine açık yemliğe dönüştürdüm. Yemini de yavaş yavaş oranlarla karıştıra karıştıra benim özel karışık yemime çevirdim. Şimdi birkaç detay daha göstereyim kafesle ilgili. Şimdi şurada görmüş olduğunuz kum ve mineral karışımı. Bakın şöyle göstereceğim. Daha önce yediler mi yemediler mi bilmiyorum. Bir tane mineral blokları vardı. Bir de şurada kalamar kemikleri var. Ben kalamara dokunmadım ama kum ve kömür karışımını yemişler. Bak ben buraya geldim. Buraya geçti. <laughs> Şimdi buraya geleceğim. Oraya geçeceksin. Fıstıklar sizi. Bu dişiymiş. Bu da erkek. Bununla alakalı şimdi birazdan çok önemli bir şey anlatacağım bu arada. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Sarı şeyi göstermek istiyorum. Bu bir kuş maması. Hatta şurada da var. Size hemen göstereyim. Bu kuş mamasını düzenli olarak veriyorum. En azından 3-4 günde bir vermeye çalışıyorum. Bu onlar için oldukça faydalı bir ürün. Hem yumurtadan yapılması hem de kuşlar için özel bir içerik olması kuşların daha hızlı yeni ortama adapte olmasını sağladı ve açıkçası da vitamin bakımından da zengin olduğu için bana istediğimi verdi. Burada da göstermişken <laughs> vitamin ve probiyotiğini göstermek istiyorum. Düşürdüm ama. Şimdi bu probiyotik, bu zaten benim yıllardır kullandığım marka. Hepiniz zaten biliyorsunuz. Neşeli Kanatlar Pet Market'te de satıyoruz. Ben en azından haftada bir gün bunu kullanıyorum. Bu da son zamanlarda özellikle kullandığım aminosol. Haftada bir gün kuşlarımın sularına damlatıyorum ki vitamin eksiklerini bu şekilde giderebilsinler. Çünkü kuşlara elinizden geldiğince iyi baksanız da vitamin eksiklerini tamamlamak kolay değil arkadaşlar. Şimdi birkaç tane oyuncak takmak istedim ama kafes çok küçük. Daha da daraltmak istemiyorum. O yüzden kafes dışlarına bu şekilde oyuncakları yerleştirdim. Şu benim özel yapımım, kendi mucit, kendi icadım. Bükülen tünek. Bunda da zaman zaman vakit geçirmelerini sağlıyorum. Bunu bükülen tünek olması şu demek. Bunu kafesin istediğiniz konumuna istediğiniz şekilde takabilirsiniz. Elinizle istediğiniz şekilde eğip büküp istediğiniz tel aralıklarına getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bile kullanabiliyorsunuz. Bunun iki boyu var. Bunların da linklerini koyarım. Bu da bence özellikle kafes içi ve kafes dışında kuşların konforlu bir şekilde yaşamasını sağlıyor, yaşamını kolaylaştırıyor diyebilirim. Özellikle ayak ve tırnak problemleri olan kuşlarda bence bu tip tünekler çok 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 önemli. Şimdi bu bebişler burada bekliyorlar. Ne anlatacaktım? Bu arada bu onların suluğu. Banyo yapıyorlarmış ama banyolarını bir türlü bulamadım. Pet Shop'la da görüştüm. Onlara bırakmışlar eski sahipleri ama onlar bulamadı. Başka bir kapta başka bir banyo <laughs> verdim. Onlar da girmediler. O yüzden ben de böyle su sıkıyorum arada. Günde bir 4-5 fıs. O şekilde banyo yapıyor onlar da. Siz de eğer ki kuşunuz banyo sevmiyorsa bu şekilde bir fıs fıs kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Şimdi dinlenme tüneği ile ilgili ne anlatacağım? Dinlenme tüneğini çok sevdiler, bayıldılar. Bence her kuşun da evinde olması gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle yassı yapısı sayesinde kuşların bazen ayaklarını dinlendirmek istediği zamanlarda, bazen üzerine yatmak istediği zamanlarda kullanışlı ve konforlu oluyor. Geçen gün bu erkek çocuğumun onun üzerine çıkıp çiftleşme hareketleri <laughs> yaptığını gördüm. Muhtemelen bu bebektense o dinlenme tüneğini daha çok sevdi. Yaşlarının küçük olduklarını bilmiyordum bu arada. Muhabbet kuşunun yaşları konusunda çok yoğun bir tecrübem yoktu. Daha önce defalarca besledim. Bu kanalda da çok videolarını çektik ama bu konuda tecrübem yoktu. Yaşlarının büyük olması artık üretime yakın oldukları anlamına geliyor. Bir denenebilir. Belki önümüzdeki sezon, bu sezon için çok zor. Yeni bir kafes gelecek onlara. Daha büyük bir kafesi alacağım. Ona da alıştıktan sonra belki küçük bir yuvalık takıp en azından iki yavru büyütmelerini izleyebilirim. Onlarda böyle bir düşüncem var. Bu arada kürdan için de aynı düşüncem var. <laughs> Ama bayağıdır uyguladığımda söylenemez. Bu geçişi kolaylaştırmak için neler yaptım? Sizler kafeslerdeki değişimlerde neler yapmalısınız? Onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi kuşlar genel olarak düzeni çok severler. Düzene bayılırlar. Kesinlikle ve kesinlikle düzenlerini bozmamanız gerekiyor kuşlarınızın. Bozacağınız zaman da bu geçişi çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Şimdi kafesi tümünden değiştirmek onları strese sokacaktı. O yüzden ben kafesin içindeki belirli eşyaları gün gün değiştirmeyi tercih ettim. İlk gün tüneğini taktım. İkinci gün yemliğini değiştirdim. Üçüncü gün yeni bir nesne ekledim. Dördüncü gün yeni bir oyuncak ekledim. Bu sayede alışmalarını kolaylaştırdım. Ek olarak da şunu yaptım. Özellikle yem değişiminde de bu çok önemli. Eski yemiyle yeni vereceğim yemi karıştırarak verdim. Yarım ölçek eski yem, yarım ölçek yeni yemi karıştırıp birkaç gün bu şekilde devam ettikten sonra yavaş yavaş yeni yeme geçişini yaptım. Çünkü bu yem geçişini de çok net ve sert yaparsanız kuşlar bunu da hissediyorlar, aç kalıyorlar, stres oluyorlar ve bu hastalıklar ilerleyebiliyor. Sonrasında çok fazla köklü değişiklik yapmamaya gayret ediyorum. Yine suluğu aynı şekilde duruyor. Kafesi zaten bir anda değiştirmedim. Temiz tutmaya çalışıyorum. Yerlerine zaten alıştılar. Onları burada salonda tutuyorum. Daha kürdanın <laughs> yanına götürmedim. Çünkü birbirleriyle nasıl anlaşırlar bilmiyorum. Bu arada bu kuşumuz inanılmaz şekilde tatlı ve evcil bir kuş. Hiç yani böyle insanlar arası çok iyi. Diğer bebek de aslında çok korkmuyor. Şekil A. Çok korkmuyor dedikten sonra ben. Aslında çok korkmuyor ama bu sarılı buradayken bunu yapıyor. Sarılı yokken istediğiniz şekilde elinize geliyor. O yüzden bu bir teoriyi bir kez daha kanıtlamış oluyor. Çift kuşları eğitmek çok zor. Çünkü iki kuş birbiriyle çok daha iyi etkileşimde oluyor. Birbirleriyle daha iletişime açık oluyorlar. O yüzden bir insanla anlaşmaları çok zor. Bu yüzden de evde tek baktığınız kuşlara bazen eş aldığınızda onların sizden uzaklaşmaları gayet de normal bir durum diyebilirim.
Bu durumda ne yapmak lazım? Ya kuşları ayırıp eğer ki eş değillerse ayrı ayrı eğitim verip sonra tekrardan birleştirmek lazım. Ya da birbirlerini görmeyecek şekilde günlük böyle bir yarım saatinizi ayırıp bunlara eğitim yaptırmanız lazım. Kısçı yok. Bak. Bunlar böyle bir gün böyle kafesleri açık bırakın. Asla ve asla dışarı çıkmıyorlar arkadaşlar. Böyle burada takılıyorlar. Yemek yiyorlar, mama yiyorlar. Meyve yemeyi öğrettim onlara. Meyve yiyorlar. Ama ara ara kavga da ediyorlar gördüğünüz gibi. Özellikle şu mavi olan diğerine saldırıyor. Ama genel olarak da arkadaşlıkları da iyi. Çok da kötü diyemem. Bakalım süreç ne gösterecek. İlerleyen dönemde bazı değişiklikler yapabilirim. Haberdar ederim sizleri de. Eğer bu konuyla alakalı herhangi bir sorunuz, merak ettiğiniz bir durum varsa çekinmeden yorumlarda sorun. Bildiğim kadarıyla, tecrübem kadarıyla sizlere cevaplarınızı vermek isterim, aktarmak isterim. Bugün burada bahsettiğim tüm ürünleri açıklama kısmına koyuyorum. Ayrıca Neşeli Kanatlar Pet Market web sitesinden de girip istediğiniz ürünü zaten seçebilirsiniz. Bunlar benim yıllardır kullandığım ürünler. Çok fazla yeni ürün eklememeye çalışıyorum. Çünkü ben yeni ürün eklediğimde onların en az bir 5-6 ay denemesini yapıp ondan sonra yüklemem gerekiyor. O yüzden bu konuda birazcık hassasım diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Bir önceki video gerçekten çok fazla like almıştı. Beğenirseniz yeni bir kafese geçiş videosu da sizlerle çekmiş oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.